Bizim bu yıl sezon diye bir olayımız olmadı. Yazın da örgü severlerimiz çanta örümüyle uğraştılar. Zaten Havza Hayal'in kursları var. O kurslarda aktif devam ettik. Bu yıl gerçekten verimli bir yıl oldu. Umut ediyoruz ki bu kış sezonu da çok daha güzel olacak. Hanımların hayal dünyası o kadar geniş ki her türlü şeyi yapıyorlar. Tabii kışın biraz daha atkı, bere, yelek, hırka o tarz şeylere eğilim daha fazla oluyor. Ama hobi dünyası çok geliştiği için çantalar, küçük cep telefonları aksesuarları, aklınıza gelen her şeyi örebiliyorlar yani. Hobi malzemelerimiz, iplerimiz artı kalifiye öğretmenlerimizle kurslarımız oluyor. Kursiyerlerimiz geliyor. Hanımlar vakitlerini en güzel şekilde geçirebiliyorlar. Tam bir gün konsepti şeklinde söyleyebiliriz. Çaylar, pastalar, kahveler zamanlarını gayet güzel geçiriyorlar. Ev hanımları artık eskisi gibi oturmuyorlar. Sosyal medyanın da katkılarıyla hayal dünyaları gerçekten çok gelişti. Çocuklarının yatak örtülerinden şapkalarına, patiklerine kadar her şeyi örebiliyorlar. Kendi aksesuarlarını tamamlayabiliyorlar. Her geçen gün bu da çok gelişiyor. Onun dışında da söyleyebileceğim ekstra bir durum yok. Aslında başa baş diyebiliriz. Tabii ki orada da aksesuarlar devreye girdiği zaman biraz daha maliyet artıyor. Ama günümüz şartlarında sanıyorum ki önümüzdeki sezonlarda örgü maliyeti konfeksiyona göre biraz daha azalacak gibi görünüyor.